Merhabalar Zodyan son burçları, balık ve yükselen balıklar. Eylül ayını hep beraber değerlendireceğiz. Bugün 6 Eylül. Şimdi 6 Eylül'den 12 Eylül'e kadar aslında gezegenlerin durduğu bir pozisyon bizleri bekliyor haritalarımız üzerinde. Size de hemen bundan bahsetmek istiyorum. Ayın 12'sine kadar aslında birçok gezegen ya retro pozisyonda ya da durmuş durumda. Bunlar ne demek? Enerjinin bloke olduğu, enerjinin kısıtlandığı zamanlar demektir bunlar. Örneğin Venüs retrosu 4 Eylül'de bitti deniyordu ama aslında 4 Eylül ve bugün içinde bulunduğumuz gün 6 Eylül, hatta 12 Eylül'e kadar Venüs'ün ve Jüpiter'in durduğu zamanları izleyeceğiz. Gökyüzünün en iyicilleri denen bu iki gezegenin durmasıyla sizin en çok gündelik hayatınız, iş hayatınız bunlar etkilenecektir. Şimdi balıklar için öncelikle Venüs'ün 6. evde olması bir süredir gündelik hayatlarında, iş hayatlarında adeta işlerine aşık hale gelmelerine sebep oldu. Yani çalışan balıklar için iş ortamlarında özellikle iş arkadaşlarıyla ilişkileri çok iyi bir şekilde seyrediyordu. Fakat şu anda durduğu için, genel gezegenin enerjisini tam ortaya koyamadığı için özellikle burada iletişimde bazı aksamalar olduğunu görüyoruz. Ya da günlük hayatta bazı yanlış anlaşılmalar, söylediklerinizin yanlış anlaşılması, bu tarz olaylarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü 3. evdeki Jüpiter'le de burada sert bir açısı var. Aynı zamanda kardeşlerle ilişkilerinizi de anlatıyor bu. Şimdi 3. evde Jüpiter'in olması iyicil bir etki. Bolluk bereket enerjisi getirir, kardeşler, yakın çevre anlamında. Ama artık yıl sonuna kadar retroda. Demek ki yakın çevrenizle ve eğer varsa kardeşlerinizle ilişkilerinizde o genişleme enerjisinin biraz düştüğünü hissedebilirsiniz. Aynı zamanda 6. evle olan kontakta 6. ev iş hayatını, gündelik hayatı, evcil hayvanlarımızı anlatır. Kardeşlerle yapılan işleri anlatır. Böyle bir düşünceniz varsa eğer ayın 12'sine kadar Venüs retrosunun bitimine kadar bu tarz işlerde biraz kendinizi geri çekmenizi ben tavsiye ederim. 3. evde iletişimle alakalı çünkü. Şimdi Jüpiter'den bahsediyoruz ama 3. evde ikizlerin doğal evinde. Demek ki iletişim anlamında da sizleri etkiliyor. Aynı zamanda eğer çalışıyorsanız iş arkadaşlarınızla iletişiminiz, bunlarla ilgili dikkat etmeniz gereken durumlar olacaktır. Şimdi Merkür'e baktığımızda ise Merkür'ün de 7. evinizde retroda olduğunu görüyoruz. Bu da sizin ortaklıklar, evlilik, ikili ilişkiler anlamında iletişiminizi etkiliyor. Eğer evliyseniz eşinizle aranızda bir iletişim problemi olabilir. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Geçmişten gelen konuları gündeme getirmenize sebep olacak olaylar yaşayabilirsiniz. Zaten Satürn bakın sizin burcunuzda ilerliyor. Satürn'ün balıkta ilerlemesi kötü bir şey değildir arkadaşlar. Sadece daha fazla sorumluluk aslında sırtınıza binmiş durumda. Şimdi balık bir su grubu. Balık hassas, duygusal. Satürn'ün oraya gelmesiyle biraz daha duygularının kısıtlandığını hissediyor. Sanki şöyle bir düşünce ve ruh hali içine giriyor balıklar. 7. ev, bakın neden böyle söylüyorum? 7. evdeki Güneş-Merkür açısının, özellikle Merkür Retrosu'nun Satürn Retrosu'na yaptığı bu karşıt açı aslında karmik bir anlam taşır. Özellikle ilişkiler konusunda duygularınızı bastırdığınız bir dönem olabilir. İlişkinizi dengede tutmak adına duygularınızı bastırıyor olabilirsiniz. Ve eşinizle eğer evliyseniz ya da hayatınızda ciddi bir ilişkiniz varsa, çünkü 7. ev ortaklıkları ve evlilikleri anlatır. Hayatınızdaki insanla geçmiş konuları açıp konuşmak istiyor olabilirsiniz ama bir türlü sonuç alamıyor olabilirsiniz. Zaten bu dönem sonuç alamazsınız. Sonuç alacağınız zamanı söyleyeyim. En azından ayın 17'sinden sonra, 17 Eylül'den sonra ayın 17'sine kadar ilişkiler üzerine, evliliğiniz üzerine yapacağınız her şey yani boş laf olacaktır. Hiçbir karşılık alamazsınız. Aynı zamanda 7. evde Merkür Retrosu olduğu için evlenmeyi düşünen, evlilik düşünen, tarih alan bir balık varsa bu dönemde evlenmesini tavsiye etmiyorum. Onu da söyleyeyim. Biz gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar. Yani zaten çoğu izleyicimiz yorumlarımızı doğru buluyor sağ olsunlar ama bazen tabii ki niye güzel şeyler söylemiyorsunuz diyenler de olabiliyor. Biz neyi görüyorsak onu söylüyoruz. Şimdi birinci ev sizsiniz. Yedinci ev karşınızdaki insan. Yani ilişki anlamında karşınızdaki insan. Demek ki gündeminizde bu var. Burada bir fikir ayrılığı görünüyor. Bakın olay demiyorum ama kafanız bununla meşgul aslında biraz. Duygularınız bastırılmış durumda. Yöneticiniz tamam birinci evde ama retroda. Açıkçası burada kısıtlandığınızı görmek zor değil. İlişkiler anlamında kısıtlıyorsunuz kendinizi. Ve bu kısıtlama aslında doğru bir şey değil. Bunu söyleyeyim. Ha ne anlamında şanslısınız onu da söyleyeyim. Kuzey Ay düğümü ikinci evde olduğu için para akışı. Bakın Ekim'den sonra özellikle 2-8 aksında tutulmalar gerçekleşecek. Özellikle Ekim'den sonra daha çok para kazanacağınız, bolluk bereketin artacağı bir dönem olacaktır. Para kazanma sorumluluğu alıyorsunuz. İlişkinizde ise açıkçası kendinizi bastırıyorsunuz ilişkilerinizde. Bu ilişkiler tabii ki ortaklıklar da olabilir. Bir iş yeriniz vardır belki. Bir ortak iş yapıyorsunuzdur. Orada da kendinizi kısıtlıyor olabilirsiniz. Onu da ifade etmek istiyorum. Peki ayın 12'sine gelelim. Ayın 12'sinde retro bitimi, iş ortamında eğer bir işiniz varsa çalışıyorsanız daha rahatlayacağınız, iş arkadaşlarınızla iletişiminin daha da düzeleceği bir dönem olacak. Eğer çalışmıyorsanız gündelik hayatınızda daha çok kendinize bakacağınız bir dönem. Venüs burada olduğu için, Venüs sizin burcunuzda yüceldiği için yücelim yöneticisi olarak da görebiliriz biz bunu. Ne zaman? Özellikle 12'sinden sonra daha kendinize bakabilirsiniz. Çünkü Venüs Başak gibi çalışır burada.
Şimdi ayın 12'sinden sonra birçok balığın da gündelik hayat içinde kendine daha çok baktığını ve özen gösterdiğini göreceğiz. Hatta değiştirmeyi bile düşünebilirler. Bir takım değişiklikler yapabilirler. 12'sinden sonra problem yok ama 12'sinden önce bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ediyorum. Bunu da söyleyeyim. Ayın 14, 15, 16'sına gelelim sevgili balıklar. 14, 15, 16 önemli. Niye? Merkür duruyor. Merkür durduğu için özellikle bu iletişim konularında dedik ya evlilik, ikili ilişkiler, burada bir yani 14, 15, 16'da lütfen evliyseniz eşinizle, hayatınızda biri varsa ortağınızla konuşmalarınıza çok dikkat edin. Yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz. Yanlış anlaşılırsınız. Az önce dediğimiz etki daha kuvvetli olacak bu 3 gün. Kesinlikle bir imza, evlilik, ortaklık kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani bu 3 gün bir nikah gerçekleşecekse, bir evlilik gerçekleşecekse açıkçası hiçbir verim alınamaz bundan. Çünkü Merkür durduğu bir pozisyon Merkür'ün ve sizin burcunuzdaki Satürn'e de karşıt açı yaptığı bir gün olacaktır. Özellikle ayın 15'i ama 14, 15, 16. Peki ne zaman rahatlayacağız? 17'sinden sonra daha da gezegen enerjinin rahat akacağı bir döneme giriyoruz. 17'sinden sonra Merkür Retrosu'nun bitimi, Venüs Retrosu zaten bitmiş. İş hayatında daha aktifsiniz. Şimdi Venüs sizin 3. evinizi ve aynı zamanda 8. evinizi yönetiyor. Demek ki bazı gayrimenkul konuları, yatırımlar, bunlarda da aktifsiniz. Bunlarla ilgili gündelik hayatınız bu koşturmacalarla geçiyor olabilir. İş yerinde değerinizin arttığını hissedebilirsiniz. Veya işte kendiniz bir iş kurmuşsunuz veya gündelik hayatta. Yani sonuçta hepimiz bir işle uğraşıyoruz arkadaşlar. Aslında sabah ne diyorduk biz 6. eve? Hani gündelik hayat içindeki koşuşturmacamız. Kendinizi daha değerli hissedeceğiniz bir dönem olabilir. Ayın 17'sinden sonra daha verimli. Tabii Mars da sizin 8'de ilerliyor. Bunu da söyleyeyim. Biraz hırslı bir dönem aslında. Mars'ın da Venüs'le bu açısı bu hırsınızdan verim alabileceğinizi gösteriyor. Çünkü Mars 8'de akrep gibi çalışır. Tabii ki tutkunuz da açıkçası had safhada. Burada cinsel hayata hareketlilik de getirir. Mars'ın 8'de olması. Üstelik burada Venüs'te de güzel bir açısı var. Ama öyle bir şey ki kendinizi çok, yani sorumluluklar, duygularınızın bastırılmış olması sizi şu anda çok engelliyor. Birçok konuda aslında kendiniz gibi olamıyorsunuz. Aslında kısacası böyle. Yani balıklar şu anda kendileri gibi olamıyorlar. Üstlerinde büyük bir baskı var, sorumluluk duygusu var. Özellikle ilişki sorumluluğu. Ama artık aslında şunu diyorsunuz, karşı tarafın sorumluluğunu almak istemiyorum ben. Kendi sorumluluğumu almak istiyorum. Çünkü Satürn birinci evde.
Eğer şimdiye kadar bir ilişkiyi sırtlandıysanız bu dönemde bazı patlamalar, kopuşlar yaşayabilirsiniz. Özellikle düşüncesel anlamda şu anda tohumları ekiliyor. Bakın burada bir eylem var demiyorum ama düşüncesel anlamda bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Bu da bayağı etkilidir. Zaten bir süre sonra bakın size şöyle ifade ediyorum. Edeyim hemen. Hani dedik ya düşüncesel anlamda bu ilişkideki baskı, duygularınızın bastırılması, bunların kopuşlarını yaşıyorsunuz. Birçok balık da bunu ifade edeyim. 2 sene sonra tutulma aksları balık başak aksına geçtiğinde evliliği biten balıklar olacak arkadaşlar. 2 sene sonra ilişkisi biten balıklar olacak. Yani kendinizi bu kadar bastırmayın. Son 2 sene yani bu ilişkideki bu bastırılmışlık hissi, duygularınızı ifade edememe, karşının sorumluluğunu alıp kendinizi ihmal etme durumları. Ya bazen feda edebiliyorsunuz kendinizi. Bu feda etmekten vazgeçin. Balık çok fedakardır. Özellikle ilişki konusunda. İlişkide de düzen ister. Özellikle 7. evde Başak olması karşısındaki insanın titiz ve düzenli olmasını çok isteyen bir burç. Tabii ki bu düzeni herkeste bulamazsınız. Onu söyleyeyim. Dikkat edin, duygularınızı içe atmayın. 2 sene sonra büyük kopuşlar yaşarsınız. Evet, 23-24'e gelelim. 23-24'e geldiğimizde özellikle Güneş'in 8'e geçtiğini görüyoruz. Demek ki gayrimenkul konuları, miras, nafaka, eğer bir davanız varsa bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Güneş'in açıları güzel çünkü arkadaşlar. Ne zaman? Özellikle 24'ünden sonra ortaklaşa iş yapma ile ilgili daha verimli zamanlar. Böyle işler düşünüyorsanız veya işte bir yerden para alacağınız vardır. Bunlar için de verimli zamanlar açıkçası. Genel olarak böyle sevgili balıklar. Tabii Ekim ayında tutulmalarımız var. Bir tutulmamız var önemli. Ekim ayı çok önemli. Ekim ayını kaçırmayın. Özellikle sizin bu para aksınızı etkileyecek. Gayrimenkul, alacak verecek bu konuları çok etkileyecek. Umarım Eylül ayı güzel bir ay olur. Ekim'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.